İhtiyar! Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Yine karşılaştık.
Ee, yol bu. Yola çıkıp varmayan, yoldan çıkıp varan yoktur.
E sormayacak mısın? Nedir bu halim? Atım nerededir? Neden yürürüm?
Yürümek için sebep mi lazımdır?
Senin gibi alışkın değilim bunca yolu yürüyerek almaya ihtiyar.
Yol bilir mi ki üstünde yol alan atıyla mı, yayan mı?